Merhaba sevgili gençler. İkinci dönem birinci Almanca yazılı sınav örneği paylaşmak istiyorum sizlerle 9. sınıflar için. A bölümünde Wie heißt der Oberbegriff demişiz. Burada aile ünitesiyle alakalı sorularımız var arkadaşlar. Der Vater, die Mutter und das Kind. Bunların birleşiminden ne oluşuyor? Die Familie kelimesini buluyoruz burada. Der Vater, die Mutter, die Eltern diyebiliriz. Der Großvater, die Großmutter. Bunlar da die Großeltern oluyor arkadaşlar. Der Sohn, die Tochter, die Kinder diyebiliriz bunun için. Der Bruder, die Schwester, die Geschwister şeklinde de bunları karşılıyor bu kelimeler. Neler bunlar arkadaşlar? Der Vater baba, die Mutter anne, das Kind çocuk. Der Großvater büyük baba, die Großmutter büyük anne. Kaldı ki bunların yerine Opa ve Oma da diyebiliyoruz. Der Sohn erkek evlat, die Tochter kız evlat. Der Bruder erkek kardeş, die Schwester ise kız kardeş anlamına gelir. B bölümünde bir tane Stammbaum görüyoruz. Schau dir den Familienstammbaum an und ergänze die Lücken mit passenden Personal- und Possessivpronomen demişiz. Burada Emma ist Karls Ehefrau diyor mesela. Bakıyorum Emma kimmiş? Emma Karl'ın eşiymiş. Ehefrau burada eşi demek. Sie ist seine Ehefrau demiş arkadaşlar. Yani burada ilk bölümde er, sie, es, hani bu kişi zamirlerimiz var ya o anlamına gelen. Onlardan uygun olanı dolduruyoruz. Buraya da Possessivpronomen dediğimiz iyelik zamirlerini yerleştirmemiz gerekiyor. Neden seine dedim arkadaşlar? Biz burada Karl'ın eşi dediğimiz için Karl kişisini baz alarak kişi zamirini çevirmeliyiz iyelik zamirini arkadaşlar. Dolayısıyla da onun derken Karl'ın yani onun seine şeklinde oluyor. Neden sein değil de seine dedim peki? Ehefrau die olduğu için bunun da sonuna E harfini koymam gerekiyor. David ist Emmas Sohn. Bakıyorum David Emma'nın oğluymuş. Sohn dediği için er diyorum. Ist'ten sonra da Emma'dan dolayı ihr diyerek Sohn'la birleştiriyorum arkadaşlar. Ihre demedim çünkü bu bir erkek evlat olduğundan dolayı E'ye gerek yok. Der ve das'ta ihr ya da sein ya da mein, dein şeklinde. Die olursa artikelimiz meine, deine, seine, ihre şeklinde Possessivpronomen'a çeviririz arkadaşlar. 3'te David ist Bernds Vater. David Bernd'in babasıymış. Dolayısıyla Vater dediği için er oldu. Bernd'den bahsettiğimiz için de yine onun babası derken sein Vater dedik. Beate ist Bernds Tante. Beate'ye bakıyorum. Bernd'in teyzesiymiş. Teyze ya da hala diyoruz Tante için. Beate'den dolayı sie oldu. Diğer tarafta da seine Tante dedim Bernd'den dolayı. Annika ist Gretas Cousine. Annika sie oluyor burada. Ihre Cousine diyorum Greta'dan dolayı yine arkadaşlar. Onun kuzenidir demiş olduk. Lukas ist Tims Cousin. Lukas Tim'in kuzeniymiş. Er ist sein Cousin diyorum. Emma ist Davids Mutter.
Sie ist seine Mutter diyerek de B bölümünü bitiriyoruz arkadaşlar. C'de ergänze. Wer ist wer in der Familie? Kim kimdir? Ailede kimin kim olduğunu buradaki cümlelere bakaraktan dolduracağız. Mein Vater hat eine Schwester. Sie ist meine Tante deriz arkadaşlar. Benim babamın bir kız kardeşi var. O benim neyim olur? Tantem olur, yani teyzem. Mein Vater hat einen Bruder. Yani burada da babamın bir erkek kardeşi var. Er ist mein Onkel, amcam. Mein Vater hat einen Vater. Er ist mein Großvater ya da Opa diyebiliriz. Yani babamın bir babası var. O da benim büyük babam. Meine Mutter hat eine Mutter. Sie ist meine Großmutter oder Oma diyebiliriz arkadaşlar. Benim annemin bir annesi var. O benim büyük annemdir. Meine Mutter hat einen Sohn. Er ist mein Bruder. Benim annemin bir oğlu var. O benim erkek kardeşim. Meine Mutter hat eine Tochter. Benim annemin bir kızı var. O benim neyim? Kız kardeşim. Schwester diyerek C bölümünü de bitirdik gençler. D bölümünde sayılar var arkadaşlar. Schreibe die Zahlen in Wörter demişiz. 19, 19, 41, 41, 75, 75, 99, 99, 86, 86, 33, 33, 53, 53, 26, 26, 68, 68, yüzde 100 şeklinde yazmış oluyoruz. Ne yapıyoruz sayıları yaparken? Birden 10'a kadar zaten çok kolay. Ondan sonra 11 ve 12 için 11, 12 diyorum. Orada 13'ten 19'a kadar arkadaşlar 13, 14, 15 şeklinde sayılarımızı sağdan sola şeklinde okuyarak yapıyorduk. Burada 19'dan itibaren de arkadaşlar 19, 20, 21, 22, 23 diye sayıları biliyorsunuz ki öğrenmiştik. 30, 40, 50, 60 derken de artık sayının sonuna zehn yerine zig takısını koyarak katlarını vermiş oluyoruz arkadaşlar. 10, 20, 30, 40 şeklinde katlarını vermiş oluyoruz. Burada da ne yapıyorum? Yine aynı mantık. 41 derken örneğin 40 ve 1 değil de 1 ve 40 şeklinde 41. 75'te örneğin 5 ve 70 diyorsunuz. Yani 75 değil 5 ve 70 şeklinde söylüyoruz Almanca'da sayıları. E bölümüne geçiyorum. Buradaki sıfatlar bölümümüz. Ordne zu, finde das Gegenteil demişiz. Zıt anlamlarıyla birlikte inceleyelim bu sıfatlarımızı. 1'de lang var, 2'de einfach, 3 klein, 4'te schmal, 5'te dünn ve 6'da lockig sıfatını görmekteyiz. Lang uzun demekken bunun Gegenteil karşılığı yani kurz oluyor. Einfach kolay, schwer zor, klein küçük, groß büyük, schmal ince, voll dolgun, kalın. Dünn yine ince, zayıf, dik, şişman, kalın anlamlarına gelebilir. Lockig, kıvırcık, glatt ise düz demektir arkadaşlar. F bölümündeyiz. Lies den Text und antworte auf die Fragen demişiz. Buradaki metnimizi okuyup soruları da cevaplandırmamız gerekiyor.
Hallo, ich heiße Finn. Ich bin 15 Jahre alt diye başlıyorum. Merhaba, benim adım Finn. 15 yaşındayım. Ich wohne in Köln. Ich gehe in die 9. Klasse. Köln'de oturuyorum ve 9. sınıfa gidiyorum. Ich bin mittelgroß und schlank. Meine Haare sind kurz und braun. Ben orta boyluyum ve zayıfım. Benim saçlarım kısa ve kahverengidir. Meine Augen sind grün. Mein Vater heißt Ludwig und meine Mutter heißt Laura. Benim gözlerim yeşildir. Benim babam Ludwig adında ve annem de Laura adındadır. Ich habe eine Schwester. Ihr Name ist Doris. Benim bir kız kardeşim var. Onun adı Doris demiş ve sorulara hemen bakalım. Ist Finn blond? Burada bir ja nein sorusu var arkadaşlar ve sorusuyla başlamamış. Finn sarışın mıdır diyor. Burada kendisiyle ilgili saçlarım kısa ve kahverengi demişti. Dolayısıyla nein, er ist nicht blond diyerek blond'dan önce nicht koyarak olumsuz cümle yaptım. İkinci soruda wie sind seine Haare demiş arkadaşlar. Saçları nasıldır diyor yani burada wie sorusuyla. Seine Haare sind kurz und braun diyorum. Buradaki metinden aldım, buraya yazdım. Orada meine diye kendinden bahsetmişti. Ben de seine diyerek onun saçları demiş oldum. 3'te wie sind seine Augen? Seine Augen sind grün. Burada zaten geçmişti bakın. Meine Augen sind grün dedi gençler. Wie ist seine Figur? Figür de dış görünüşüyle ilgili olarak er ist mittelgroß und schlank, yani orta boylu ve zayıf. Wie heißen Finns Eltern? Eltern ne demiştik gençler? Ebeveynler. Onun ebeveynlerinin yani anne babasının adı neymiş? Sein Vater heißt Ludwig und seine Mutter heißt Laura diyoruz gençler. Wie heißt Finns Schwester? Kız kardeşinin adı ne? Ihr Name ist Doris diyebilirsiniz ya da sie heißt Doris diyebilirsiniz burada. G kısmındayız ve akuzatif. Akuzatif ne demek? Akuzatif ismin i halidir. Derleri den yap, ein'ları einen yap, kein'ları keinen yap. Die ve das'a dokunma. Burada da boşlukları eine, einen, keine, keinen'a doldurmamız gerekiyormuş. Bir kere haben'ı görürseniz kesinlikle akuzatif aklınıza gelmeli ve artikeline bakarak da burada aile bireylerinden erkek olanların kesinlikle einen ya da keinen olması gerekiyor. Ich habe einen Bruder. Neye göre yapacağız peki burada keinen? Eğer yanında bir eksi varsa şuradakiler gibi onları da arkadaşlar keine ya da keinen'a çevirebiliriz. Ayça hat eine Schwester. Die Schwester eine oldu. Ceren hat einen Bruder. Der Bruder einen oldu. Berke hat keine Schwester. Neden keine dedim? Çünkü burada negatif yap diyor bana. Tamer hat einen Hund. Hund köpek demek. Bu da yine der artikeline sahip. Arda hat keinen Bruder. Eğer burası einen oluyorsa olumsuzu da keinen olur arkadaşlar. Eine, keine, einen, keinen, ein, kein şeklinde olumsuz yapmıştık buradaki artikellerimizi. H bölümündeyim. Konjugiere das Verb aussehen und tragen. Burada aussehen görünmek, tragen da giymek anlamına geliyor. Ich sehe aus, du siehst aus, Er, sie, es sieht aus, wir sehen aus, ihr seht aus, sie sehen aus şeklinde fiilimizi çekimledik. Neden aus sona geldi gençler? Çünkü aussehen bir ayrılan fiildir. Ayrılan fiillerde de kural bu. Bu öndeki eki sona gider. Tragen fiilini çekimleyelim. Trage, trägst, trägt, tragen, tragt, tragen. Burada du ve er, sie, es'te fiilin kökünde bir daralma olduğunu görüyorsunuz. Düzensiz fiil olduğu için. Son bölümümüzdeyiz. Schreibe die Berufsnamen auf Türkisch demişiz arkadaşlar. Meslek isimlerinin Türkçe karşılıklarını istiyor bizden. Friseurin, kuaför, Polizistin, polis, Wissenschaftler, bilim insanı, Apothekerin, eczacı, Pilot, pilot, Lehrerin, öğretmen, Verkäufer, satıcı, Elektriker, teknisyen, Tierärztin, veteriner, Schneiderin, terzi, Programmierer, bilgisayar programcısı ve Sekretärin, sekreter şeklinde buraya Türkçe karşılıklarını yazabiliriz. Biz burada sonunda in olanların kadın meslek gruplarına ait olduğunu hatırlayalım arkadaşlar ve artikeli dolayısıyla die oluyor. Örneğin Polizist, der Polizistken Polizistin, die Polizistin oluyor. Frisör, Friseurin, Apotheker, Apothekerin, Schneider, Schneiderin gibi bunu böyle düşünebiliriz. Sevgili arkadaşlar, 2022-2023 eğitim öğretim yılı için ikinci dönem birinci Almanca yazılı sınav örneği paylaşmış oluyorum sizlerle 9. sınıflar adına. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.